Türkiye'nin çok acil olarak bir demokrasi atılımına ihtiyacı var. Bu demokrasi atılımına ihtiyacı iktidar da görüyor ama artık iktidar kendi varlığını ancak baskıyla ve ancak başkalarını yok ederek, yani bugün kendisine eleştirel yaklaşan bütün toplum kesimlerini susturmak dışında bir aracı kalmadığı için gittikçe hırçınlaşan bir politika yürütüyor.
Sürdürebiliyor.
Ya bugün H D P üzerinden yapılan saldırı esasında bütün toplumsal muhalefete yapılıyor olan bir saldırı. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ilkesel bir yerden bir, e, bir tutumu var.
Evet.
Biz adalet diyoruz. Adalet diyorsak altı yıl beklendikten sonra üstelik kimi soruşturmaları yapılmış, e, hani gerekli mekanizmalar yürütüldükten sonra geriye dönüp altı yıl sonra birdenbire bir davanın yeniden ortaya çıkartılması ve sizin dediğiniz gibi apar topar e, ya bunu daha demokratik yollarla çözülmesi için alan açacağım dendiği anda o ek demokratik alanları da yok etme kararlılığıyla ortaya çıkan bir müthiş siyasi baskı var. Adalete darbe yapıyor. Demokrasiye darbe yapıyor. Şimdi demokrasiye ve adalete darbe yapılan her yerde Cumhuriyet Halk Partisi bir ilkesel tavır alıyor. Bu ilkesel tavrı alma cesaretini bugün de gösteriyor, dün de gösteriyordu, yarın da gösterecek elbette. Ee, şunu unutmayalım, e, bugün iktidar Türk Tabipler Birliği'ne, e, iktidara ya buradaki verilerde bir sorun var, bunlar şeffaf yayınlanmazsa gerçek sorun çözülemez dediğinde çareyi nerede buluyor?
Hı hı hı.
Sizi kapatırız diyor.
Evet.
E, H D P bir muhalefet yürüttüğünde başka bir Türkiye istiyoruz diye bir talep ortaya koyduğunda dönüyor, sen vatan hainisin, teröristsin diyor, kayyum atıyor. Hiçbir belediyesi kalmamış vaziyette. Veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi iktidar değişiminin mümkün olduğunu İstanbul özelinde örgütünün müthiş çalışmasıyla gösterdiğinde örgütün il başkanını Canan Kaftancıoğlu'nu hiç ipe sapa gelmez hukuksuz davalarla e, mahkeme salonlarına çağırıyor. Şimdi görüyoruz ki iktidarın esasında çok siyasi bir tavrı var.
Hı hı.
Adalete darbe yapıyor, siyasal, demokratik seçme ve seçilme hakkına darbe yapıyor. Bunun karşısına Cumhuriyet Halk Partisi her zamanki tavrını gösteriyor ve göstermeye de devam edecek ve bunun çözümünün demokratik bir biçimde olması gerektiği, herkesin kendisini bu ülkenin eşit yurttaşı hissedeceği, güçlü bir sosyal devletin güvencesiyle bu güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kurmamız gerektiği.